Gençleşmek mi, güzelleşmek mi? Amaç ne?
Amaç her ikisi.
Her ikisi de, tamam. Şimdi herkes çok merak ediyor bu Fransız askısı, Fransız askısı.
Evet, yani Fransız askısı özellikle yer çekimine yenik düşmüş bu yanak bölgelerinizde, şimdi böyle yatınca herkes o selfie pozisyonu diyorum buna ben.
İyi gözükürüz değil mi?
Selfie pozisyonunda şu an çok iyi görünüyoruz.
Evet. Evet.
Ama birazdan şöyle oturtacağız.
Hı hı.
Before fotoğrafını çekeceğiz. Önce bir öncesi 3 tane fotoğrafını çekeceğiz.
Hı hı.
Sonra işlemi yapacağız ki bu işlem 10 dakika kadar kısa sürecek bir işlem.
Çok kısa süren bir işlem, evet.
Evet. İşlem bittikten sonra bir daha 3 tane fotoğrafını çekip yan yana koyup hatıra olarak hastamıza vereceğiz.
Hocam bir şey soracağım. Kaç kez yaptırılabiliyor bu hayatta?
Sınırsız.
Sınırsız yaptırılabiliyor.
Sınırsız yaptırılabiliyor. İşlem sizin saç kılınızdan birazcık kalın silikon tırtıklı bir iple yapılıyor.
Yapılıyor.
Ölünceye kadar cildinizin altında kalıyor. Hiçbir zararı yok ve her zaman yüzünüzü tartacak olan bir ip. Etki süresi 3 yılla 10 yıl arasında değişiyor.
Değişiyor.
Neden 3 yılla 10 yıl? Geniş bir aralık. Çünkü hastanın cilt yapısına göre seçilen ipin kalınlığı önemli ve teknik önemli.
Ehil ellerde olması da önemli.
Aynen.
Çünkü özellikle söyleyeceğim, yani bu ip yaptıranların kötülerini de görüyoruz.
Kötülerini şöyle görüyoruz. <laughs> Fransız askısı ismi artık çok ünlü olduğu için Fransız askısı olmayıp da yapılan her işleme de Fransız askısı deniyor ve ondan sonra 3 ayda 6 ayda yaptırdım ama
Evet. Deniliyor. Evet. Orası burası proporsiyonel.
evet düştü veya ip kırıldı gibi şeyler oluyor.
Evet. Düştü.
Fransız askıda ip kırılması olmaz.
Hı hı.
Fransız askısı 3 ay 6 ayda düşmez. Eğer öyle bir durumunuz varsa size Fransız askısı yapılmamıştır.
Yapılmamış. Peki, haydi bakalım o zaman başlayalım.
Başlayalım mı?
Lütfen buyurun.
Yanak bölgelerindeki sarkmaları görüyoruz. Şimdi bu bölgeleri bir kalemle işaretleyeceğiz ve ondan sonra askımıza başlayacağız.
Bu Fransız askısı aşağı yukarı kaç yaş genç yapıyor?
Minimum 5 yaş, maksimum 30 yaş.
5 yaş. 30 yaş diyor.
5 yaşla 30 yaş <laughs> arasında.
<laughs> Tabii en önemli bölüm bu bölüm değil mi? Yerlerinin belirlenmesi.
Yani şöyle olacak, çizdiğimiz noktalara göre birazdan görüntü şu olacak.
Bayağı wow. Tamam.
Şu an yaptığımız şey hastamızın konforu açısından bölgeyi uyuşturmak.
Uyuşturuyorsunuz. Bu Fransız askısı önce Hollywood'dan falan mı ünlendi? Yani vardı uzun zamandır ama ünlülerle Daha gündeme geldi galiba, değil mi? Söylemeye başladılar çünkü.
Evet, söylenmeye başladı. Fransız askısının ismi ilk Türkiye'den çıktı.
Öyle mi?
Evet, Türkiye'den çıktı.
Ha.
Patent de Türkiye'de. Ama daha sonra ünlüler yaptırmaya başlayınca şu an Fransa'da aslında bu ipliklerin üretim yeri, fabrikası Paris'te.
O yüzden değil mi? Ha, evet.
Paris'teki fabrika da artık dünyaya Fransız askısı diye satmaya başladı.
Askısı diye ver. Ya süper.
Sonra tüm dünyada Fransız askısı oldu. Artık her yerde French Lift diye biliniyor.
Ne güzel.
Aslında Türk askısı.
Türk askısı peki.
<laughs> Aynen öyle. Ama teknik tamamen bizim tekniğimiz. Bu işin yapılması gereken yerler bir hastane ya da klinik ortamında bir doktor tarafından uygulanması gereken minimal estetik bir işlem.
Gerçekten merdiven altlarında bile yapılmaya çalışılıyor. O yüzden buradan doğru mesajı verelim. Gerçekten ehil ellerde, doğru ortamlarda yapılması gereken bir işlem bu işlem.
Aynen. İpler bunlar. Fransız askısı diye bahsettiğim şey. Bunlar iğne değil. Bakın başları topalak, batmıyor.
Evet, iğne değil.
Ve bu kılavuz tellerle şimdi bunu yüzümüze yerleştireceğiz.
Pekala.
Ama yüzümüz uyuşuk olduğu için de hiç bunu anlamayacağız. Hafif diğer tarafa dönün. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Biz de iyiyiz. Çoluk çocuk da iyi. <laughs>
Erkekler de yapıyor mu hocam bunu?
Hastaların hemen hemen %50'si erkek.
Hadi canım.
Neden?
<laughs>
Neden? Erkekler yüz germe ameliyatı yaptıramıyor.
Ha, o yüzden
Yüz germe ameliyatı yaptırabiliyor olsalardı o sakal bölgesindeki kılların hepsi kulağın içinden çıkardı. Değil mi?
ha, anladım.
Geriye doğru gerdiriyoruz.
Anladım. Pekala. Evet, burası gerildi.
Hiç kan gördünüz mü?
Hayır, hiç.
Ağrı duydunuz mu?
Hayır.
Hiçbir şey hissetmediniz.
Kesinlikle.
Bakın bu kadar basit. Aslında bir diş dolgusu yapmak daha zor. Yani bir botoks bir dolgu kıvamında. Ve artık bu taraftaki sarkma tamamen gitti.
Şimdi gitti.
Bir atel uygulayacağız.
Hı hı.
O atelle de yüzümüz tamamen bu kıvamı alacak.
Olacak.
Ve buradaki ödemler ve şişlikler geçince de olay tamam.
Müthiş. Harika olacak. Nihat Hocam öbür tarafa devam edecek.
Hadi yaslanalım, diğer tarafı da yapalım. Kalem izlerini de silelim. Son görüntümüz bu.
Evet. Ne kadar o takacak ateli?
Bu 2 gün yüzümüzde böyle kalacak sabah akşam. Aralarda çıkartabilir ama 2 hafta kadar geceleri uyurken takmasını ondan rica edeceğim. Çünkü gece uyurken farkında olmadan yüzünü sağa sola yastığa sürmesin. Bizim iplerimizin pozisyonunu bozmasın diye. Çünkü 2 hafta içerisinde o ipler orada tamamen bölgeye yapışacak ve etrafında kolajen bir kılıf oluşturacak.
Kılıf oluşturacak.
Ve oluşturduğu kılıf da onun yüzünü 3-5 yıl kadar hep böyle yukarıda tutacak. Artık o sarkmış yanaklar yok, sarkmış yüz yok.
Yok.
Peki yeni yüzünüz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.